Selamlar değerli dostlar. Ziraat Mobil'de günlük E F T limitinizi nasıl artırabilirsiniz? Bunu göstereceğim. İlk olarak şu anda sağ altta menüdeyken burada aşağı kaydırdığımda profil ve ayarlar kısmına tıklayacağım. Burada da biraz aşağı kaydırdığımızda işlem limiti tanımlama kısmı bulunuyor. Burada bu kısma tıkladığımda şu anda işlem limiti tanımlamada aşağıya kaydırıyorum burada biraz ve burada şu anda gördüğünüz gibi hesaba E F T kısmı bulunuyor. Burada banka günlük limiti ve maksimum belirlenecek limit diyor. Yani burada siz en fazla maksimum belirlenecek limitte bu kadar yükseltebilirsiniz demek. Burada benim şu anda örnek veriyorum. Burada daha yüksek bir rakam yazacağım bu kısma tıkladığımda. Burada ne kadar yükseltmek istiyorsam o anki fiyattan ekstradan yükselteceğim. Daha sonra günlük maksimum belirlenecek limiti aşmadığımda aşağıda devam kısmına tıkladığımda artık yeni belirlemiş olduğum limitle beraber artık E F T limitini artırmış olacağım. Tabii ki burada dikkat etmeniz gereken maksimum belirlenecek, belirlenecek limit. Burada bu kısma dikkat etmeniz lazım. Bu kısmın üstüne burada ayarlayamıyorsunuz. Daha sonra devam et dedikten sonra artık burada işlem limitinizi bu şekilde yükseltmiş olacaksınız. Aşağıda da zaten bir sürü şey var. Burada istediğiniz limitinizi kendiniz artırabilirsiniz. Umarım videomuz yararlı olmuştur. Bizlere destek olmak adına kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilir veya süper teşekkür satın alarak bizlere destek olabilirsiniz. Eğer anlamadığınız ve yapamadığınız herhangi bir kısım bulunuyorsa yorumlar kısmında belirtirseniz sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.